Evet, sorulardan bir tanesi ne kurutmam gerekiyor? Arkadaşlar, hangi ürünü ucuz bulursanız onu kurutacaksınız tabii. Ama piyasada en çok ne satılıyor derseniz birinci sırayı soğan ve sarımsak alır. Soğan ve sarımsak havaya atsanız yere düşmeyecek, herkesin kapacağı bir üründür. Ama dikkat edin, kaliteli ve uygun fiyatla üretirseniz tabii ki. Rekabet olan bir piyasa. Bunun için ürünün kalitesi iyi olmalı, fiyatınız, alış fiyatınız iyi olmalı. Yoksa üretim fiyatları birbirine göre çok büyük farklılık değiştirmeyecek sizin için. Önemli olan alış fiyatlarını iyi tutturabilmeniz. Alış fiyatınız iyiyse mutlaka rekabet gücünüz vardır. Ne satarım? Soğan satarsın. Ne satarım? Sarımsak satarsın. Sonra ne satarım? Havuç satarsın. Sonra ne satarım? Kereviz satarsın. Başka? Ispanaktı, brokoliydi, lahanaydı. Yani aklınıza ne gelirse hepsini satarız. Meyve grubu. Her meyve satılır. Ama meyve grubunun satışı biraz daha yavaş gider. Yani siz günlük 3 ton 5 ton ürün işleyecek iseniz meyveden çok lütfen sebzeyi düşünün. Eğer böyle bir kapasiteniz var ve meyve işleyecekseniz önce pazarını bulun. Önce Avrupa'da bir pazar bulmamız lazım. Yapabiliyorsanız, böyle yüksek kapasitelere çıkabiliyorsanız tabii ki Avrupa'da da size pazar bulabiliyoruz. Buluruz, biz de komisyonumuzu alırız, siz de kazanırsınız, beraber kazanırız. Ama dediğim gibi kim ne çok satıyor? Soğan, kim ne çok satar alır. Sarımsak, bu ikisi koşan ürünlerdir. Bu bölgelere yakınsanız lütfen bunları üretin. Ürettiğiniz ürünün fiyatı uygunsa, alış fiyatınızdan bahsediyorum. Evet, alış fiyatınızın çok uygun olması lazım. 12 kilo ürün kurutacaksınız. 1 kilo ürün alacaksınız. Yani siz kiloda 1 lira fazla verirseniz satış fiyatınızı 12 lira etkileyecek. O yüzden alış rakamlarınıza çok dikkat edin. Alış rakamlarını da mutlaka sorun. Biz sektörde olmamızın verdiği avantaj da yaklaşık olarak bölgesel olarak da alış fiyatlarınızı size söyleyebiliyoruz. Diyoruz ki bu sezonda siz üretmeyin, Polatlı üretsin. Veya diyoruz ki bu sezonda siz havuca girmeyiniz, Hatay tarafı havuç yapsın, orada ucuz gibi. Lütfen gireceğiniz ürünü bize sorunuz. Lütfen almanız gereken baz fiyatı bize sorunuz. Biz size zaten satabileceğiniz fiyatı söyleyeceğiz.